Sevgili meslektaşlarımız ve misafirlerimiz ve basınımızın kıymetli temsilcileri. Aralık ayında kurmuş olduğumuz Bursa Serbest Mimarlar Derneği açılışımıza hoş geldiniz. Bursa Serbest Mimarlar Derneği Başkanımız sevgili Murat Celat'ı davet ediyorum.
Ben yönetim kuruluyla beraber sizlerin karşısına geçmeyi istiyoruz. Öncelikle onları da davet etmek istiyorum.
Bütün üyelerimiz, katılımcılar, sponsor firmalarımız, organizasyon firması, hepsine tekrar teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki aslında beklentilerimiz bizlerin de beklentisi, sizlerin de merakı olabilir. Aslında 5 tane Serbest Mimarlar Derneği oldu şu anda Türkiye'de. Bundan sonraki aşama bunları, bu Serbest Mimarlar Derneklerini bir federasyon çatısı altında toplamak olacak. Bunun oluşması için bizler de sabırsızlanıyoruz.
Serbest Mimarlar Derneği olarak 1987 yılında kurulduk. Bu SMD'lerin ilk kurulan derneğidir. O günden bugüne kadar mimarlık kültürünün yaygınlaşması, mimarlık mesleğinin faaliyetlerine çok daha güçlü bir şekilde devam etmesi adına faaliyetler sürdürmektedir.
İçerisinde iki ayrı SMD'nin toplantısına katılmak da ayrıca bizim için mutluluk verici. Tekrar başarılar diliyor ve teşekkür ediyoruz davetiniz için.
İyi mimarlığın yanı sıra el vermenin de önemine inanıyoruz. Genç mimarlara, bizden sonra gelenlere ve pek çok şeyin de bu şekilde sürdürülebileceğine inanıyoruz.
Hepimiz aynı çizgideyiz, aynı yoldayız. Biz bir aileye girmiş gibi hissediyoruz kendimizi. BursaSMD bizim için çok değerli. Bu ailede aynı tarihte girdiğimiz için ikiz gibi görüyoruz kendimizi.